Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir girişimiz oldu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Çünkü ben bunun için o kadar heyecanlıydım ki yani sırf bugün bu videoyu o girişi size göstermek için çekiyorum. Tabii ama ben yine bir elim ısınsın diye az önce 2-3 oyun oynayayım derken 3 oyunu da kaybettim. <laughs> Yani son videodaki son oyunda biniciler hakkında o kadar büyük konuştum ki şu an karşımda binici hangi binici destesini alırsa alsın ben hep yeniliyorum. Neyse, çok konuştum. Ama hala çok heyecanlıyım ve çok mutluyum girişimizden dolayı. Girişten çok, çok memnunum yani. Tabii ki ileride değişir bir şey olur ama bence çok da tatlı. Yine aynı desteğiyle oynuyoruz. Çünkü bu konuyu daha kaç defa konuşacağım ben bilmiyorum. Benim başka desteğiyle oynayamadığım konusunda. Konuşurken de yine oyun oynamayı unutuyorum. Bunlara da artık alıştık diye düşünüyorum. Ha bir de bugün video yüklemememin sebebi benim zaten akşam adam Tomruğu öyle bir yere attı ki cadı kuleye vuruyor. Mükemmel. Şöyle arkadan bir mega ile çıkalım. O neymiş ya öyle, ne yapıyorsun? Şimdi bunun binası dönmedi ama benim de zaten iksirim yok. Ne yapacağız biz şimdi? Şöyle yapsak <clears throat> bence olur. İş güzel oldu bence. Ama şunu artık bir şöyle yapsam. Onun çünkü bir şeyleri vardır. Çete mete bir şey. Bence çok güzel tahmin oldu bu. En azından az önce oynadığım oyunları şimdi kendi içimde telafi ediyorum. <laughs> Şimdi anlaşıldı. Biz Tomruğu fıçıya, Zehri de prensese ve çeteye harcayacağız. O yüzden eğer hatasız oynayabilirsek umuyorum bu oyunu alabiliriz. Aynen Ebru bak. Fıçı, tomruk, aynen. Aynen roket. <laughs> Öyle gelinmez ama ya yani. İnsan insana bunu yapmaz. Bana demişsiniz ki alan hasarı vuran çok fazla kartın var. Evet, haklısınız. Çünkü ben sanırım biraz garantici bir insanım. Öyle yapalım. Şimdi de bunun arkasına şunu atalım. Çeteye karşı. Tamam. Şimdi arkadan bir mega ile çıkalım. Onlar sağ vursun, bir şey olmaz. Şimdi birbirlerine uzak da atmaya çalışıyorum ama yani kule şimdi utanmasa şeye gidecek.
Yine kafamıza yedik bir şey sanki. Aa, kaçırdı mı o? <laughs> Yavrum öyle de ne bileyim yani. <laughs> Şöyle yapalım mı? Çok gereksiz bir şey oldu ama birazcık dediğim gibi garanti oynamak istedim. Hemen şöyle bir tomruk. <laughs> Güzel, tatlı oldu. Şu an sen oraya yetiştiremezsin diğer füzeni, şeyini, roketini. Oh tamam, mis gibi. İlk oyunumuza tatlı başladık. Kıyamam, tomruk falan da attı. Güzel oldu. Şimdi hemen ikinci oyunumuza geçelim. Çünkü şu kaybettiğim kupaları bir tekrar kazanmamız lazım bence bizim. Hemen geçtik. Şimdi akşam canlı yayınımız var ya bizim. Bugün lig tekrar başladı. Lig ya şey güncelleme oldu falan. Bir tane süper okçu etkinliği gelmiş. Ben tabii onu da oynadım. Dilerseniz akşam canlı yayında hani o bir tık daha rahat geçer. Kupa maçı gibi kasmamıza gerek kalmaz falan. Hep sohbet ederken oynamamız daha rahat olur. Bence biz akşam canlı yayında onu oynayalım. O sırada zaten amacımız sohbet muhabbet değil mi? Yani daha güzel olur. Güzel, kulede vurmuyor. Keşke zehrim olsa şu an. Şu an daha başka çok az şey isterdim herhalde. <clears throat> Ve buna yapabileceğim bir şey yok. Bir bakayım o ne koyacak, ne yapacak. Tekrar koşar mı bu? Koştu Allah'ım. Tamam. Bir şuradan şunu koyayım. Buraya da hasar almayalım. Bir de şuradan şunu koyayım. <clears throat> Daha binicimi, zehrimi falan görmedi. Zehri zaten büyücüye... Oğlum bu neymiş böyle ya? Kaç tane atak kartın var senin ya? Ben de giderim buradan. Bakayım sen buna ne koyacaksın? Belki bizim ejder onun çok canını götürebilir. Şimdi yine hata yapmadan oynamaya çalışırsak bu oyunda da bir şeyler yapabiliriz. En azından belki zorlayabiliriz. Güzel oldu. Oklarını harcadı. Bu sefer bizim iskelet ordumuzu büyücüyü tutabilirsek şeye harcayacağız. Biniciye. Ben koymayacağım bunu önden. Normalde önden bir valkür koyar savunmaya çalışırdım ama şöyle geriden çıkmak istedim ben. Keşke öyle bir şey yapmasaydık. <laughs> Şimdi ne olacak? Şuradan şunu koysam. Şuradan da bir şunu koysam. Ya koy artık şu büyücünün zehrimi bir. Güzel güzel, en azından cadıyı koruduk. Ejder öldü orada. Şimdi ben önden Valkür'ü de koyacağım bu sefer. Sinirlendim çünkü. Tamam. Şimdi binicimiz de dolsun. Valkür ne güzel yere attı adam. Buna yapabileceğim başka bir şey yoktu. Neyse bir tane daha vursa bir zehre tomruğa bir şey alıyor. <laughs> Gerçekten çok güzel bir oyun oldu bence. Yani bilmiyorum ama ben çok mutluyum ve çok memnunum şu an oynayışımdan. Sebebi belki çok korkunç oynuyorum. Hani sizler de hep bunu dile getiriyorsunuz. Ama ben böyle oyunlar kazanınca çok mutlu oluyorum. Neyse kupamızı yine yakalıyoruz. <laughs> Şey ama değil mi? Asla artmıyor benim kupam. Hep düşüyor. Neyse. Bir ileri iki geri bizde ilerleme bu şekilde. Şimdi ben hemen 3. oyuna geçtim. Şöyle şu koşmadan, şarjlanmadan. Buna artık bir iksir harcamaya gerek yok. Artık buna var. Biri bana demiş ki bina kartı alman lazım. Evet tabii ki almam lazım. Ya, bunun ben de farkındayım. Ama işte bu desteden neyi çıkarsam, neye alışsam. Ölmesin cadım ya. Öldü cadım. Kulem de gitti. Keşke ölmeseydin sen. Neyse biz de işte şükür bir tane vurdu. <laughs> Ne yapacaksın? Umut şeyi fakirin ekmeği. <clears throat> Biz elektro devi neyle tutacağız şu an ya? Bir de havai fişekçisi var. Ama yine hatasız oynamaya çalışalım. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Elektro devine iksir biriktiriyor şu an adam tabii ki. Belki ana kulemizi açtırırsak havai fişekçiye bir şeyler yapabiliriz. Ulan sağdan mı gitsem? Ben de sağdan gideyim. Orayı savunmaya çalış. Kuleden basmak da ne bileyim. Valkür eridi orada. Bir tane vurdu. <laughs> Neyse ama bak ne güzel havai fişekçi öldü. Ben de iki tane vurdum diye mutlu oluyorum değil mi? Oha. Bunun kasırgası var. Ben o kuleyi zaten sat Ebru. O kule zaten gitti. Ebru bu kule de gider. Ebru 3 taç verirsin. Dur iki oyunu öyle şey yapmışken bari bu oyunda birazcık şey değil mi? Hani uğraşayım da şılaks diye vermeyeyim oyunu.
İyi, ne yapalım bari, şöyle bir şey yapalım. Koy bakayım ne koyacaksan. Güzel, 3 tane vurduk bu sefer. Şu havai fişekçi ölür mü benim tomruğuma sizce? Ölmese de şey ona vuracak. Ölüyormuş Ebru zaten. Mahvetti adam bizi ya. Şuradan bir şununla gideceğim ben. Çok sinirlendim, çok üzüldüm. Şuna bak, ne? 2 tane elektro dev ne? Ben salıyorum bu oyunu. En azından bir taç aldık, öyle düşünelim. Yani dedim ya, bir anda bırakabilirdim. Çünkü oyunu bırakmakta da benim üstüme yoktur. Yani bir anda salıveririm. Çünkü bu oyunu eğlenmek için oynuyoruz. Hayatı bize zehir eden şeylere hayatımızda hiç yer yok. Neyse, güzel bir iki oyun geçirdik bence. Akşam canlı yayında daha güzel oyunlar geçirmek dileğiyle ve gerçekten videomun girişi hakkında yorumlarınızı çok merak ediyorum. <laughs> Çünkü ben ona gerçekten uğraştım. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Akşam görüşmek üzere.